Böyle.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir,
Arkadaşım da şu an videoya başlıyor zaten.
evet. Hepinize neydi lan?
Oha!
<laughs> Yeni bir oyuna başladık. Yeni oyun. Dedim ama olsun, yeni oyun. Hani bir tane oyun vardı ya böyle kafanızı böyle çorbaya çeviren oyun var ya, onun Roblox versiyonu. Mesela şu şöyle ya.
Bir tane kale vardı ya, öyle bir büyüttüm ki yok oldu.
Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep.
Mesela bu böyle küçük ya.
Welcome to Perception. Your progress may be monitored by qualified specialists.
Yukarı bakıp bıraktığınız zaman büyüyor.
This orientation will adapt you to iLids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
Burada hatta şey var.
Evet de bu küpler küç büyük küç. Aa geç. Hadi be. Hadi be. Bir şey deneyeceğim.
Ben direkt yol yaptım. Direkt. Çünkü ben bu oyuna girdim.
Kanka biliyorum, ben bunu hiç oynamadım.
Böyle tamam kopya olmasın diye de.
Videosunu izledim sadece. Bu da kanalın ismini söylemeyeyim.
Söyle. Kendi kanalını.
Ya. Kendi kanalımda nasıl izleyeyim? Oyunu hiç oynamadım diye.
Kendi kanalını söyle. Kanalının adını.
Gelme alt Musab. Kanka ya ben bunları çok zor büyütüyorum. Oha kocaman oldu.
Ben bu küpü nasıl getirecektim ya? Unuttum oyunu oynamayı. Çünkü o kadar çok bir tane yerde takıldım ki. Gıcık kaptım.
Ben de bu küpü nasıl getireceğim lan?
Ha, onu diyorum işte. Buradayım. Oradayım şu anda. O bölümdeyim.
Acaba minicik yapsam geçer mi? Nasıl geçiyordu lan? Kocaman yapayım.
O oyunla aynısı bu arada.
Kanka ben büyütemiyorum bunları. Nasıl büyüyor?
Yukarı bakıp bırakacağım.
Kanka yukarı bakmayın. Yukarı yana bakınca daha çok büyüyor lan. Bu yana bakarak yap. Yukarı değil. Yana bakarak yap. Daha çok hızlı büyüyor. Kanka şu anda küp kocaman bir minicik oldu ya.
Küpü yanlışlıkla küçücük yaptım.
He tamam. Onu bırak. Küpü bırak geç bir. Küpü bırak. O küpte işin yok. Tuşa bas.
Tamam buradan duvar
Buradaki küpü al direkt. Küçücük şey o kadar çok ağırlık yapıyor ki. Nasıl bir küpse artık. Geçtim o bölümü.
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Alayım şu.
Please note that I am the standard orientation and that my voice has been explicitly chosen to remind you that
Bakayım sen neredesin?
büyütüyorum.
I am not a part of your patient care team.
Ha.
I do not care.
Ben de ekrana çıkma dur bir bakayım.
Ekranına bakamam ki. Ha geçtim bu bölümü.
Confirmed.
Ne oldu?
You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Buna normalde bir boya olması gerekmiyor mu lan? Minicik yapacağım lan.
Please note that I am the standard orientation protocol, and that my voice has been
Minicik. Baksana kanka.
Evet bunun boyu olması lazım böyle.
explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team.
Bakış. Bakış açıcı.
I do not care.
Bakış neydi lan? Bak bakış açısı.
Bakın
He. <laughs> İkidir anlatmaya çalışıyorum.
bu oyunun acaba bu oyun Steam'de kaç para?
Kaç para olduğunu bilmiyorum ama şeyle oynamıştım ben.
42.
Şu
Tamam anladık. PlayStation 5 mi var lan?
yok.
4 olmasın o?
PlayStation 4'üm var zaten.
PlayStation 5'le oynadım diyorsun. Kanka gördün mü minicik bir pasta mıdır, peynir midir?
Peynir. Nereden anladım sorma. Ben de bilmiyorum.
Çünkü burada peynir şeyli var.
Bir de oyunda barımız yok. Onu fark ettim.
Bar? Ne bar mı?
Can.
Ha.
Can can.
Niye olsun ki? Öldürülecek yer şey mi var? Bu kadar büyüttüm şey küçüldü.
Kafam. Peynir kafama indi.
<laughs> Oha. Ben bunu nasıl uzağa koyacağım?
Dev bir de. Ne bileyim. Çok yardım ettim değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ya ben bu bölümü biraz sonra geçeceğim gibi. Nasıl geçtin lan bu bölümü?
Daha geçmedim ki. Gerçeğinde mi diyorsun?
He. Ay yok lan bu oyunda. Heh. <laughs> Ben bu oyunun alttan bakınca pizzaya benziyor lan.
Lan.
Hadi. Hadi.
Acaba yan mı koyacağız yan?
Yan nasıl koyacağız lan?
Ekranıma bak.
Yan koyulmuyor ki.
Yok oğlum öyle değil. Çevir. Çevir çevir.
Ne yaptım?
Ne yaptın?
Resetledim ya.
Onu nasıl başardıysa. Neyle yön değiştiriyoruz? Yuh. Bende de resetledi. Neyle çevirebiliyoruz? Hangi tuş?
Artık de. Kocaman yaptım. Aa! Kafama düştü. Kanka kocaman yaptım peyniri. Ama yakınlaştırınca da minicik o.
Bu oyun çok garip ya. Gerçeği ama. Bu da çok benziyor ama.
Peynir eziliyor. Peynir iç. Aa. Ben burayı bayağı zor geçeceğim ha.
Şu anki gerçeğini oynadım. Ama bunu geçemiyorum ya. Şu an peynir sayesinde ezme oluyorum.
<laughs> Gitgide büyüyor, gitgide büyüyor, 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 büyüyor. Hadi daha fazla büyüyor, daha fazla büyüyor.
Küçülmese.
Ha?
Lan
During exit, you will lose
No.
yanlışlıkla geçtim. Normalde geçememem lazım.
evidence. I have already
No, ben geçemiyorum kanka, yardım et.
Şansımı seveyim.
Please complete
Bak onu.
Olabilir.
rehabilitation activities.
Bak onu al.
Döndürmek için sağ tıklamayı basılı tut. Allah Allah, bilmiyorduk ya zaten.
Onu öyle yapıp yap. Büyüt.
Böyle böyle mi?
Hı?
Benim büyütme taktiğim bu. Bak büyüyor yavaş yavaş. Büyü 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 büyü.
Oradan sonra geç.
Oyunum kalsın.
Yuh.
<laughs>
O zaman çok dibine girmeyeceksin.
Böyle yapsam. Hadi hadi hadi. Kim büyüklüğü
Şu an Musa'yı izliyorum arkadaşlar. Onlar da anlamadı tabi.
Beni işliyorlar.
Anlatıyor mu?
Böyle üstüme düşecek. Oyun kaşı.
Geç. Ya. Sıçarak geçiyor.
Bakın dur. Eğer diğeri nerede?
Canım benim öbürünü bak baga soktun ya.
Ya hayır, şansımı seveyim. Ya
Yan koyabiliyor musun yani?
yapıyorum ama uzak. Geçtim.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream. Evidence, I have already informed you that this is a dream, you did not wake up. Please complete the remaining orientation activities.
Buranın nasıl geçeceğini biliyor musun? Tamam. Oraya bence gitme.
Bir de bunlar açılıyor. Buraya gerek yok ama bir gideyim.
Ha, videoda görmek için tamam. Ben de gideceğim.
Warning, you have deviated from the orientation pathway.
Çünkü video için.
At Perception, patient safety is a key note in our corporate priority for the region.
Pepsi, Coca-Cola hiç içeceğim şeyler yok.
A variable degree of force has been authorized to ensure patient safety.
Geçeceğim.
Ayran nasıl olmaz lan?
Please return to the orientation pathway.
Oha kanka, kocaman kocaman bir tahta yapacağım.
Acaba biz bunları getirebiliyor muyuz?
Baksana kanka ne kadar uzun bir tahta.
Ha, getirebiliyoruz.
Şimdi minicik oldu. Evet. Ama ben getirmeyeceğim. Ha baksana minicik tahta oldu ve artık kocaman olacak.
Getiremedim. Çok yakında görmek.
Algı çok yakında görmek istiyorsam biz bırak ve bunun gibi daha fazla seviye ve bildirim alın. Tam suyum için. Arkadaşlar bay bay, çok yakında devamı gelecekmiş. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu yakında gelecekmiş. Musa'yı duyduğunuz zaten. Lütfen kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dur bir şey geç.
Çok eğlenceliydi oğlum.
Bye bye.
Perception.